3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün tüm dünyada ve ülkemizde engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltecek, hayatlarını kolaylaştıracak yeni adımların atılmasına vesile olmasını diliyorum.
Hayatın tüm alanlarında yer alarak
toplumun birer ayrılmaz parçası olduklarını gösteren
engelli kardeşlerimiz
spor, sanat, siyaset, eğitim
ve iş dünyasında elde ettikleri başarılar bizleri gururlandırmaktadır.
Devlet olarak engelli insanlarımızın
sorunlarının çözümünü
önceliklerimiz arasında gören bir anlayışla
onların her konuda yanında olmaya
ve hayatlarını kolaylaştırmaya gayret ediyoruz.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü.
Toplumda
engellilere yönelik
farkındalığın artmasına
ve daha fazla
sorumluluk alınmasına
vesile olmasını
temenni ediyoruz.
Engelli kardeşlerimizin sosyal hayatta daha çok yer almaları, huzur ve refahlarının artması için çalışmalarımıza daha çok devam edeceğiz. Bu konuda toplumun bütün kesimlerinin duyarlı olmasını çok önemsiyor. Farkındalığın bir güne değil 365 güne yayılmasını gönülden diliyorum.
Hayatın önlerine çıkardığı zorluklara karşı mücadele azmini ve kararlılığını kaybetmeyerek topluma örnek olan tüm engelli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum.